Merhaba, ben Canalp Erten. 3 yıldır Yöntem E-Ticaret satış ekibindeyim. Şu anki Account Manager satış pozisyonundayım. 2016 Mart ayında başladı. Yaklaşık 3,5 yıldır bu görevde bulunuyorum. Beni en çok motive edecek şeylerden bir tanesi şirketimin dünyada ve Türkiye'de gelişmekte olan e-ticarete bakış açısı, aynı zamanda projeleri ve yaptığı yatırımlar beni oldukça motive ediyor. Gerçekleştirmek istediğim hayallerimden bir tanesi de yaptığım işi bir sosyal sorumluluk projesiyle birlikte birleştirmek. Örneğin LÖSEV'e yardım veya hayvan barınaklara yardım gibi bir e-ticareti entegre edip bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirmek istiyorum. Çeşitli sorumlulukları alarak aslında sosyal olmaları, üniversiteyi sadece derse gidip, sınava girip sınavı geçmek gibi görmemeleri, bu da iş hayatını oldukça olumlu etkileyeceğini düşünüyorum.